Şimdi en son nerede kalmışız? En son Rumble'ın workshop'ında kalmışız. Buna levelimiz yetmiyor. Buna levelimiz yetmiyor. Buna levelimiz yetiyor. Buna levelimiz yetiyor. Buna levelimiz yetmiyor. Yani şunu ya da şunu yapacağız. Broken Copter. Buna gidemiyoruz. Gidebiliyor muyuz? Aha, gidebiliyoruz. Tamam. Değil mi? Yok. Oraya nasıl gideceğiz? Yani bile gidişimiz yok. Tamam, bunu halledeceğiz. Bu ne? Party Charm. Party Charm. Çıkamıyoruz yukarı. Party Charm kurmamız lazım, öyle mi? Party Charm. Öyle bir şey yok. Bunun için nereye gitmem lazım ki? Bitki partisini yapalım. Ama bitki kartımız yok. Bunu tamamlayamıyoruz ki. Gidelim biz bir yine de. Gözlüğümü bir temizleyeyim bir yandan. Oğlum buraya böyle gereksiz yerler niye koyuyorsunuz? Sıkışıyoruz ikide bir. Şimdi ben burada bu partiyi yapamıyorum, öyle mi? Çünkü 3 tane daha ateşim yok diye. 3 tane daha ateşi nasıl oluşturabilirim ki? 2 ateş var. Ekstra ateş var mı? Aa, 3 ateş var ama bunu kaldırmam gerekiyor. Kaldırayım bunu. Şöyle yapsak. Bir tane daha bundan şey yapsak. İcat etsek. Vallahi oldu. Yok, olmadı. Bak göz istiyormuş ya. Ateş koyuyoruz ya. Of. Göz. De 5 göz işte. Bir tane daha göz lazım. Ayrıca bir tane daha ateş lazım. Var müzik oğlum. Ha yok. Müzik, göz. Müzik ve göz lazım. Göz var, göz var, göz var. Ateş var. Müzik ve göz var mı? Müzik ve göz. Müzik 3 diyor. Göz, göz, göz. Gözlük hiçbir şeyimiz yok ya. D, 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 D. Şimdi. Burada bizim ürettiğimiz şeyler vardı. Bunu almadan önce bir uyusam. Rüya görsem. Sonra gidip şu camları alsam. Ve bir daha rüya gör. Aa, 2 tane verdi lan. Ulan dolandırıldık anasını satayım. Dur, bunu burada yapamıyoruz. O ne lan öyle? Bunu nereye koy? Aa, oraya koyabiliyoruz. Buraya bir şey koyabiliyoruz mu peki? Mesela hani bunu falan mı koyuyoruz? Bu ne ki kazandırıyor ki bize? Oturuyorlar mı bunda? Oğlum bir tane lazım be. İkisinden de bir tane lazım. Yapamıyoruz. Müzikten bir tane var. Gözden bir tane yok. Onun içinde şimdi bizim festival şeylerine ihtiyacımız var. Böyle cukka cukka şeylere ihtiyacımız var. Cukka cukka şeyler orada açılıyor muydu? Bu ne? Bu daha iyiymiş ya. 14 istiyor. Tamam, hedefimiz 14. O zaman üstümüze bir bakalım. Temiziz. 14'ü toplamaya gideceğiz ama var. Bunun az durability'si var. Bundan bir tane daha yapalım. Aa, bunu da yapabiliyoruz. Şimdi aga kapat şurayı. Benim serisinden bir orayı toplayıp Dream kasmam lazım. O yüzden hadi Allah'a ısmarladık. Bir bitki diyarına gidelim. Orada toplanabilecek bir şey vardı. Onu toplayalım. Bu hala bize puan veriyor mu lan? Veriyor. Güzel. Biraz daha buradan ekleyelim. Aha, toplanacak bir şey. Bunlar da lazım. Burayı da yapamadık gitti ya. Oraya da girmemiz lazım. Evine girebiliyoruz mu senin? Giremiyoruz. Ulan soyacaktım ya. Oraya koymamıza gerek yok. Orada al. O ateş veriyor değil mi? Evet, ateş veriyor. Var bundan artık. Bunun takırı tool'umum var. Yeah. Oha, toplayabiliyoruz ya. Topla oğlum, topla.
Oh Dream oh. Tamam, 30 tane yeter. Şimdi buradan şeye gideceğiz. Bandle City'ye gideceğiz. Biraz da demir plaka lazım bize. Neredeydi demir plaka? Burada mıydı? Buradan gidemiyorduk. Şurada ha. Hı, şu. Kırılana kadar toplayacağım acı. Bu muydu? Bu muydu lan yoksa? Buydu galiba. Aynen buydu. Güzel. Şu an burada dur. Ama ihtiyacımız olduğunda sana geliriz biz. Güzel. Yatalım bir. Güzel. 12 oldu. 14 mi lazım? Yoksa öyle bir şey lazım. Biraz sağda solda dolanalım. Bakalım ne var ne yok. Tutmadık mı balık? Oy 3 tane copper verdi lan. Ya bizim abi biz yapabiliyoruz bunları abi. Bunlar kolay iş artık. Burada hiç loot mut yok değil mi ya? Arada deliği tutturamıyorum. Geçemiyorum. Onlar da yani kolay işte. Neyse şimdi ağzımı açmayayım. Bu ne lan? Bununla oynayabiliyoruz mu? Yo. Oradan falsoyu nasıl alayım hocam? Senin marketinde ne vardı? Aha yağ. Bende ayakkabı vardı bir tane. Onun için olabilir aslında da. Çok yağ öldürür diyorlar ama. Aa, 6 tane için olmaz. Önce para biriktireyim sonra geleyim. Şu veriyor mu abi? Yani veriyorum su. Burada yere attığımız şeyler vardı. 30 tane bundan yaptığımızdan dolayı seviye atlamak için hiçbir boka da yaramadı yani. Başka abi XP atlayacak şey kalmadı ya. Yani bana deneyim veren eşya kalmadı. Balık tutsam. Balık veriyor aslında var ya. Gideyim ben biraz olta takımı yapayım. Farklı yerlerden balık tutsam biraz biraz kazanırım herhalde. Aslında şurayı açalım marketi. Buraya bir şeyler koyalım. Tamam. Şimdi biraz balık tutalım. Satılacak şeyler buluyoruz hep. Ha, beşer beşer yıldız parası abi işte. Oo portal yani. Beleş ışınlanma bulduk. Ha, buranın süresi bitti. Bize başka bir yer lazım. Şeyde de var mıydı? Burada mıydı? Ve sizi topluyorum. Beleş lootsunuz çünkü. Veigar'ın kalesi vardı. Orada vardı. Şunu lootlamıştık. Aa bu diyor ki KDA Lightstick. Ha, bu şey değil mi lan? Bu 4 tane ucube var. Dans ediyorlar. KDA işte. Eveline'dir, Meveline'dir. Onlar herhalde. First Mate's Hook. Bunu nasıl yapabilirim? Önceliklerimiz farklı. Önceliklerimizi yaptıktan sonra bakarız. Aynen kardeşim dedi. O da bana zaten 15 diyor. Yani 14'e tamamlayabiliyoruz. Şu an yatıp bir festival düzenleyip sonra puan kasmaya devam etmek worth ya. Bence gideri var. Buradakilere yapalım parti. Biz ne yapacaktık? Yatacaktık oğlum ya. Ben niye buna bakıyorum? Yat. Uyu. Şimdi bana dream'leri ver. Şu yeni parti şeyini. Parti nerede? Parti. Avı. Avı. Hay şey yapayım bir yerlerinize kakamı yapayım ya.
Aa, az önce... Ha? Oğlum az önce yeşildi lan. Neyse iyi, bu da iyi. 10 müzik 3 alev diyor. Hocam 3 alev 10 müzik diyorsun. Müzik hiçbir yerde yok. Alev hiçbir yerde yok. O zaman buraya kuruluyoruz. Şimdi öncelikle bir chestlerimize bir eşyaları bırakalım. Böcük möcük var burada. Meyve falan var. Kabak sen buraya mıydın? Kabağı buraya atalım. Kabak buraya gitsin o zaman. Kabak nerede oğlum ya? Oğlum hiçbir şey mi bulunmaz bir chest'te ya? Kabak, yoğurdul muz, kabak. Bunlar kalsın, bunlar genel craft malzemeleri. Sen de git. Al, al, al. Sonra al. Şu kadar bir şey yok galiba. İyi böyle, tamam. Şöyle bir muzumuzu da koyalım. Şimdi hocam öncelikle şunları bir kaldır. Şimdi buraya gelip ne istediğine bir daha bakalım. Müzik. Bol bol müzik olmalı diyor. Yapıştır bütün müzik aletlerine diyor. Şimdi müzik diyorsun. Beni benden alıyorsun. Dance floor'umuz bir gelsin. 3 tane ateşim olur diyor. O da gelsin. Bu da gelsin. Müzik. Boogie woogie falan bir şeyler var. Onlar gelsin. Al sana 12 tane müzik. Tamam. Müzik diski şöyle bir şey yapalım. Oo, Rumble gelsin. Rumble kesinlikle gelsin. En sevdiğim adamım gelsin. O kadar mı? O zaman bu gelsin ya. Tristana iyidir. Tristana gelsin. Tristana'yı seviyoruz. Ya da her şeyden önce ne yaparız biliyor musun? Hayvan gibi XP kazanmak için önce bir yemek. Önce bir millete yemek yapalım. Bundan ve bundan şey yapıyoruz. Tamam mı? Ayrıca kabak ve bundan da yapıyoruz. Hadi bak. Kabak için malzemelerimiz var. Tabaklarımız hazır. Her şey 10 numara 5 yıldız. Sen çalış, sen çalış, koş ve başla. Evet hocam. İlk yemek ne? Çabuk söyleyin. Tamam, geliyor. Allah. İkinci yemek. Yumurta. Koş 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 koş. Koş koş koş. Hadi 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 hadi. Oo, bunu alıp buraya mı koyuyorduk? Buraya mı koyuyorduk? Buraya koyuyormuş. Koş. Koş. Tamamdır. Hayvan gibi de adam topladık. Ne diyor? Bir sürü abuk subuk çerçöpe ihtiyacım var. Ben bir yer kuruyorum diyor. Tamam. Sana bize bir side quest verdi. Şey olup gitti. Şimdi burayı kapatalım. Ama teşekkür ederim yardımlarınız için. Ben burayı festival yapacağım. Ay sen de kapan. Sen. Ekstra kart koyalım. Dışişleri Bakanı <laughs> gelsin. Bilim fuarımdan adamlar mı gelsin yoksa koca olan gelsin. Koca olanın hiç arkadaşı yok da çünkü. Gelin bakalım abi. Bütün varımı yoğumu harcadım. <laughs> Tiplere bak. Abi önce kiminki de olacak? Ver Rumble şunu hemen serisinden. Ver oğlum bunu da. Bitiyor. Bitme. Allah bir sürü geldi. Rumble'ınki çok önemli. Çok iyi.
Çok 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 iyi oldu. 25 puan, toplam 49 puanımız var şu an. Harika. Mükemmel. Tamam. Bir daha kurabiliyoruz ama şeyimiz yok. Ha pardon, şey yoktu ki. Mantıklı değil. Bunun mantığı yok şu an. Şimdi ağaca gel. Şey görevi verildi. Açabiliyoruz artık. Görev eşyalarını açalım. Ondan sonra tamam. Şimdi öncelikle Bring Garden Instrument Tickets. Ama her şeyden önce bu muydu? Ha bu. Neredeyiz? Burası neresi? Rumble. Tamam. Rumble'ın şehrine gidiyoruz. Yaylalar, yaylalar. Portallar, portallar. Koştur, koştur. Ne yapacaktık lan? Ha şey map. Burada bir yerde bir görev varmış. Ne yapacağız burada? Burada bir şey varmış. Toplayabiliyormuşuz. Tam burada bir yerde diyor ama. Bu diyor ki festival falan mı at diyor. Lan yanlış şey açtım. Kapanmıyor da. Aha da bu. Oha, göz çok istiyor. 0 3 7 göz, tamam okey. Remove object sen. Allah sen değil. Sen. 7 tane müzik istiyorsunuz. Halledilir. Zor iş değil. 7 müzik, bir de neydi? 12 göz. 4 tane gözümüz, 5 tane gözümüz var. 12 göz istiyorsun. Ben sana gözünü vereyim. Havaya uçacağım birazdan. Havaya uçtum. Kesin hasta olacağım ya. Şu gözüm bozdu. Önce yemek. Önce milletin karnını doyur diyor. Bu değil. Yumurta, kavun, muz çorbası, pancar çorbası. Başka ne vardı? Tamam, şurası çorba yapıcı. Meyveler burada, turta burada. Çalış, çalış. Sen direkt bir turta yap bana. O hazır hocam. Kavun çorbası mı o? Kavun çorbası. Ya kavun çorbası demişim. Kereviz çorbası gibi bir çorba var ya, ona kavun çorbası diyorum ben. Allah, elim ayağım birbirine dolandı. Tamam. Güzel. Yemeği hallettik. Şimdi çok önemli bir şey de o da festival vakti. Place hocam. Engineer'ımız burada. Sen buradasın. Rumble'ımız burada. Selection'lardan da Bright Light'la Engineer'ı koyduk mu? Start'a da bastık mı? Hadi sen geldin. Yapıştır. Ver. Başka kiminki geliyor? Sen. Seni seçtim Pikachu. Helal. Rumble. Yolla hocam. Oh, hadi. Yapabilirim bunu. Easy. Yaptık. Yapıyoruz bu sporu. Evet, Rumble'ı yendik. Loot gördüğüm için gözümü ondan ayıramadığım için üzgünüm arkadaşlar yani. Benim aklım fikrim Loot'taydı yani. Çok da konuştuğunuz umurumda değil biliyor musun? Özür dilerim ama yüzünüze söyleyemiyorum bunu. Biraz yüzsüzüm bu konuda. Yapacağım şeyi unuttum. Hatırlamış gibi yapayım. Precision.
Ay yanlış açtık, yanlış açtık. Masa var burada. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Mobe. <clears throat> Tamam. Buna veriyoruz bunu. Buraya geliyoruz ve yapıyoruz bu sporu. Neyse hatta ziyan olmasın diye hatta. Ne yapalım biliyor musun? Bir tane daha yapalım. Bir de çok kabağımız var. Ama şeyden çok yok. Flüt yapalım, flüt. Flüt iyidir. Satarız. Tamam. Şimdi gidip bir de yatıyoruz. Hadi çık. Oo, 40 tane de şeyimiz var lan, doğru. Şimdi abi şunun yapımını öğrenelim artık. Ayakkabı değiştirmek istiyoruz. Bu bize ne kazandıracak bilmiyorum. Dinamite falan geçiyoruz. Oradan da firework yapımını öğreniyoruz. Ki firework sadece para için. <clears throat> Oradan ekstra olarak böcük. Ama mekanik böcük açılıyormuş. O kadar. Yo, bu da açılıyor. Oğlum her şey açılıyor lan. Tabii bunlar açılıyor. Boru açılıyor. Sen nesin? Aa, çok iyi. Bu da çok iyiymiş. Bunu aldım bile. Önce buna bir bakalım. Buradan yapılmıyor. Bu büyük ihtimalle bu da bir yerdedir diye düşünüyordum. Ha, bundan lazımmış. Okey, bundan da var. Da nerede çeviriyorduk onu? Abu, abu. Abi nerede çeviriyorduk sizi ya? Bunları bulmuştuk da. Bunu topluyoruz. Bunu da çeviriyoruz. Bundanımız var mı ki? Bu loom muydu? Bu mu loom? Bu mu? Oğlum loom hangisi? Bizim loom'umuz mu yok? Loom şu ama bu birinci seviye. İkinci seviye için bu lazım. Bunu da bunda yapıyormuşuz. Yo, gerek yok ki. Şuradaki ustam satıyordu bundan. He, yapabiliyoruz. Şu böcek de gelsin bir. Tamam, ne yaptık şimdi? Şundan da basalım bir. İhtiyacımız olabilir. Bundan yapmıştık sanki ya. Aa, yapmışız lan. Var bundanımız aslında da. Loom 2 istiyoruz ama ondan öncesinde seni kırmamız gerekiyor. Şimdi Loom 2. Loom 2. Bana senden kaç tane lazımdı lan? Ne için lazımdı bir de onu unuttum. Anasını satayım, unuttum. Ne yapacaktık lan biz? Şey yapıyorduk. Dur lan, ben video kaydı alıyordum. Dur ondan bakayım. Buldum. Her şeyde de. Yine unuttum oğlum. Bu nasıl bir balık hafızalık lan? Bundan. Şimdi bunu yapmak için şuna gidiyorduk. Ne yapıyorduk? Bana bazı kötü anılarımı hatırlattı. Ya ben bir şey denemek istiyorum. Aşırı merak ediyorum. Bunu hiç denemedim. Mal gibi oynadığım için oyunu. Aha. Oo, şimdi biz buna verdiğimizde bir duygu muygu veriyormuş bu bize. Yemek verdiğimizde ne kadar beslersek. Şimdi biz bunun oh tüylerini birazcık yontalım. Evet, sen aç olmayabilirsin çorap ama şey olabilir, poro olabilir. Ne yediklerini biliyor musun? Aa, <laughs> yordle seviyorlarmış. Bir tık tehlikeli abi. Şaka yapmış. Alalım upgrade. Şimdi ne geldi? Yeni. Şunu bir kapat bakayım. Bu mu? Yok bu. Aa, aa, Allah'ım teşekkür ederim.
Şu an çok mutlu bir insanım. Şu an o kadar mutluyum ki ağlayabilirim. Sen buraya geliyorsun abi. Arkana da bunları diziyoruz. Hatta böyle diziyoruz. Sen de şuraya geç, sen de şuraya geç, sen de şöyle geç. Tamamdır. Oh oh oh, mis mis mis. Aha çok alan. Tamam şimdi yemek mi yapıyorduk? Ne yapıyorduk biz bunu? Mesela bir yapalım. Muz, muzum var, muzum muzum muzum. İster misin porocuk? Yemiyor. Ben yedim. Ben de doymadım ki. Poro nasıl doysun? Bir şey dedi bana görevde. Ne dedi? Yani bir şey yiyor bunlar ama ben de bilmiyorum gibi bir şey dedi. Porolar ne yer? Bring garden instrument green thumb. Ha, tamam, bunu teslim etmeye gideceğiz. Simple Strummer. Simple Strummer yapmamız lazım ekstra olarak. Yes. Tamam, şimdi bizim bütün ana görevlerimiz tamamlandı. Yani yan görevlerimiz. Sırtımıza çantamızı alıyoruz ve size bunları vermeye geliyoruz. Tabii şuradaki böceği de alalım. O teleport ücretleri azalmış. Çok iyi. Abi ben kesin hastalanacağım ya. Neredeydi lan? Bunu isteyen kimdi? Bunu isteyen şeydi lan. Biz niye buraya geldik? Geldim kardeşim. Al bakalım. Evet, biraz ilkel gözükecek. Yapacak bir şey yok. Ne kadar ucubesiniz ya. Bunlar nerede peki? Onardık ya abi. Ha pardon. Repair multi-tool lazım. Nerede? Göremiyorum. Okey. Bu görevi de yaptık. Şimdi öncelikle bir yemek. Öncelikle bir yemek festivali lan oğlum. Bu arada üstümüz ne alemde? Üstümüz doluyor. Bundan yapmamız lazım. Sen yapa dur. Biz de yemek yapalım. Aa, nasıl yok abi? Bunun için burada değil de şeye gitsek. Neresiydi lan orası? Lan lazım olacak var ya bak. Buradan buna uzanabiliyorum ama diğerine uzanamıyorum. Ha, burası köprü. Burada da işim yok. Düşün. Think about that. Buradan girsem. Buradan gitsem. Buraya girsem. Bunu alsam. Bunu alsam. Yemeğini getireceğim. Bak vallahi söz veriyorum getireceğim. Güzel. Siz ne istiyorsunuz efendim? Çorba morba bir sürü şey istiyorsunuz. Ama elimizde maalesef yok. Bize sizlere bunları sunabiliriz. Bizim öyle bir lüks hayatımız yok. Biz ya döner yeriz ya döner yeriz. Her zaman yaptığımız gibi. Ya döner ya döner. Hocam bana ne istediğinizi söyleyin. Serisinden getiriyorum. O neydi lan? Hah. Lan oğlum yanlış yaptım. Ananı satayım, her şey karışıyor. Oh var ya. Ucu ucuna her şeyi yetiştirdik yine ya. Biliyorum ben güzel yemek yaparım hocam. Evet, ufacık bir örgücü bir sürü şey bilebilir. Yani ben örgücülüğün yanında böyle şeylerde de iyiyimdir hocam. Yani dediğim gibi biz öyle basit bir örgücü değiliz. Ucube şapkalı bir örgücüyüz. Sürekli aynı yöne bakan bir şapkamız var. Hiçbir animasyonu yok. Çünkü niye olsun? Ama öyle düşünmek gerekiyor. Wait, wait, tamam. Open Air Concert. Açalım da nerede?
Burada. Onun için de konser alanına gidiyoruz. Koş. La oğlum koş. Şimdi open air konsert için 3 göz 6 alev lazımmış. Şimdi bizim kaç tane gözümüz? 11 tane değil mi? 3 göz 6 alev. Yere dokunma. Bir tane müzik çıkabilir. 3 göz 6 alev. 6 alev için bir şunu bir de şunu kullanacağız. Bu sayede göz Allah katına çıkar. Kalanın da 6 alev olması lazım işte. 6 alev şununla hallolur aga. Olmaz mı? Olur. Hallettik. Hadi bakalım. Şimdi kimde? Gösterin bana gününüzü, gücünüzü. Her şeyinizi gösterebilirsiniz. Hangisi hızlı doluyor? Koş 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 koş. Dön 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 dön. Allah sen oto yapıyorsun. Koş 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 koş. Oo geliyor. Hepsine yetişiyoruz, güzel. Anam anam, bize verdiği botlara bak, harika, mükemmel, harika. It was delightful. My colleague, kolaj mı, colleague mi, ne? Your last note in the second chord was spot on. Ha, şuradan kopmuş bağlantısı. Okey okey. Ya Pixie Mixi falan diyorsun da ben hiç takip etmedim ya. Ya tamam bakarız. Pixie'ne de bakarız. Sana da bakarız. Şimdi 3 tane görev kaldı. Yapmamız gereken şeyler. Şunun gitarını götürmemiz lazım kesinlikle de şunu giyebiliyoruz mu önce? Ha, her saniye hızlı mı koşuyor? Ha, shift'e bir kere bastık mı hızlı koşuyoruz. Sonuna kadar. Ama normal yürüyoruz. Ha, iyiymiş bu. Kalk gidiyoruz. Ben sevmedim burayı. Bot da Allah bot belasını vermesin bot. Öyle daha iyi. Hem daha çok staminası var. Map. Şimdi nereye gideceğiz? Hocam 2 dakika bir yemek yapacağım benim pete. Bir izin verirseniz. Şöyle güzel bir şey yesin ya benim karnabaharım. Karnabahar. Gel. Sana yemeğim var. Gittin mi hoşuna? Ah benim karnabaharıma. Ulan iyi durum veriyorsun ha. Neyse benim bir işim var karnabahar, geleceğim. Şurayı açabilir miyiz ya artık? Neden açmıyor? Şöyle konuşalım. Böcek sorunu hakkında soru sorduk. Git Lulu'yla konuş. Benim deneyimim değil, benim uzmanlık alanım değil dedi. Evet Lulu ablam, böcek sorunum var. Onu çözerim. Etrafına çit ser böceklerin kaçmasın diye. Oğlum bunlar uçabiliyor. Aha, ben buraya gidebiliyor muyum artık? Ya pardon, buraya gidebiliyorum zaten. Greensport'a gidelim. Şu evi temizleyelim, sonra çıkalım. Büyük kabaklardan ev yap diye görev geldi. Yapalım da nasıl yapıyoruz? Oha bu ne lan? Ana harbiden ev yaptık lan. Bu ne? Bu ne yapıyor? Staminası bitmiyor. Sonrasında olur.
Evet, böcekler için yuva da yaptık. Ay, tiplere bak. Ay, içim dışım bir huylandı. Professor using party charm card. Ink to doktor bilmem neye ink götürmemiz lazım. Her gördüğüm yıldızı falan topluyorum yani, şaka gibi. Bu arada şu görevi tamamladık. Şunu açtık. Ben evi alayım. Bronz toplamak için şeye gideyim. Bir düzen yaptım ama nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Oil istiyorsam buradan geliyorum, basıyorum buna. Ama buna ihtiyacım yok şu anda. Bunu remove'layabilirim. Bunun yerine, bunun yanına ne konulabilir? Ne konulabilir? Ne konulabilir? İşte orası biraz sıkıntı. Konulmaz. Belki olasıdır. İki tane. Ne bileyim. Üstünde tohum var. Deli gibi tohum var üstünde. Hah ya bu. Arıyorum 2 saattir. Abi kaydı kapattığım gibi bir şey buldum. Evi modifiye etmeyi buldum. Harika oldu anasını satayım. Dü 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 dü. Sen. Öyle iyi oldu. Sanırım şu anda Timo'yu bulmaya gidiyoruz. Aa, Timo geldi. Lan tipe bak ya. Hadi ki partiye gelir misin? Gelirim dedi o da. Sonra şey yapar mısın dedi. İşte dedemi kurtaracağım, yardıma gelir misin falan dedim. O da gelirim niye olmasın dedi. Öyle anlaştık bir şeyler. Şu yemek işini halletmek istiyorum. Bu muydu yani? Bu kadar mıydı? Ben daha aksiyonlu bir şey olacak zannediyordum. Şeyden önce sözümüzü tutmaya gidelim. Korki abimin çok önemli sözünü tutmaya gidiyorum. Tamamdır abi.
Her şey 5 kahır olası puan içinde. 5 kahır olası puan sayesinde artık ölebiliriz. Şu an sadece last bir görevimiz kaldı. O da parti yapmak. Evet, 4 ateş 2 göz istiyor. Abi şu şeye bak. Vallahi sevdiler Lord müziği. Çatım var artık. Çok mutluyum. Çatım var artık. Abi gunner eğitimi alıyoruz ya. Tamam şimdi bunu mu atacağız? Boom. Yo. Ne yapacağım? Ha, <laughs> craftlayacağım onu da. Aha yeni şapkam var lan. Lan çok iyi oldum lan. Artık ben bir dur. Önce gitmeden önce çantamı toplayayım bir saniye. Artık dolaşabiliriz. Geldim.